Herkese merhaba. Bugün Saint Anne's Park'tayız. Ee, sonrasında da Botanik Bahçesi'ne gitmeyi planlıyoruz. Ee, hem bu parkı biraz gösterelim hem de Botanik Bahçesi'ni gösterelim dedik. Hava yağmurlu. Çok şaşırtıcı değil. Yani yağmur yağmıyor ama kapalı en azından. Yağmur bekleniyor. Ee, biz de o yüzden şemsiyemizi aldık. Şimdi size göstereyim. Sanırım şemsiyeyle böyle yürümek, böyle ben de çok severim. Hala çok severim. Küçükken de çok severdim. Böyle biraz da destek gibi oluyor ya. O yüzden çok hoşuna gidiyor. <laughs> Üstündeki yağmurluğu da bence giydirmesek olur ama artık giymiş bulundu. <laughs> Çıkartmak daha zor. Bu arada eğer kanala yeni geldiyseniz hoş geldiniz. Ben Ceren. Şu anda İrlanda Dublin'deyiz. E, genelde videolarda buradaki gezdiğimiz yerleri, günlük e, yaşamımızdan kesitleri paylaşıyorum. Obamızı şuradaki banklara kurmaya karar verdim. Arkada da çok büyük bir park var. Bu parkın <laughs> en az bir saati var. Ben tabii böyle aldığım oyuncaklara ya da gittiğimiz yerlere dakika olarak şey biçiyorum. Bunun beş dakikası var, bunun yirmi dakikası var diye. Aa, gene at gibi bir şey var. Ee, gerçekten çocukları çok fazla eğlendirecek şey var. Yani sadece şu trende bile e, bayağı vakit geçirilir. Parklarda çok detayda çekmek istemiyorum. O yüzden şöyle hızlıca bir göstermek istedim. Belki aralarda yine oynarken yine gösteririm. Lina, neye biniyorsun? Ne bu?
Medya.
Merdiven. Merdiven nereye gidiyor?
Kayıyor.
Tamam, hadi güle güle.
Güle.
Çok güzel yapıyorsun. Sen onu nasıl yapıyorsun?
Bak bana ben ne çok
Sen ne kadar çok büyük olmuşsun. O bindiğin şey bir tavşan mı? Nasıl biniliyor ona?
Ben
Şu ineklere binelim mi? Traktör var Lina. Old MacDonald'daki gibi. Bak o bir traktör. Binelim mi? Ben şu arkasına bineyim arabanın. Sen traktöre bin, sen şoför ol, tamam mı? Bak ben bu arabanın arkasına biniyorum. Gel şimdi sen de bu arabaya bin, beni sür. Hadi. Oturdum. Hadi gel. Hadi bin.
sonra sonra
Önce neye binelim?
sonra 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 sonra
Peki tamam, ineyim o zaman ben.
Dile hola a las olas porque tal vez te irás. Volarás como gaviota lejos sin mirar atrás. No me digas que creíste que esto durará. Los días de verano se cortan más y más. Mójate conmigo, aquí abajo del sol.
Çocuk büyütmek de çok zor. Hızlı hızlı. Başım döndü. Döndü, başım döndü. Şurada bir doğum günü kutlaması var. Biraz önce çok güzel Happy Birthday şarkısı <laughs> söylüyorlardı. Sanırım çok küçük bir bebeğin. Bir sürü bebek arabası var. Burada da o meşhur oyundan oynuyorlar. Daha önce sormuştum. Şu ağaçlar ne? Hmm, sanki küçük. Böyle hani peri kapısı diyorlar bunlara. Çocuklar şey yapıyor. Ee, işte diş perisi buradan geliyor, dişini alıyor falan gibi öyle şeyler vardı. İşte emzik perisi. Ha evet evet, emzik perisi geldi, emziğini aldı. Bu kapıdan geldi. Bunu ben Lina'ya söylesem <laughs> acaba şu an.
Böyle biraz da ürkütücü ama yani. Çok hoş. Yine asılı başka emzikler. Lina, al bakalım.
Only one. Like I stupid book.
Şuradan giriş var. Bunların içine girebiliriz bence. Oo, ağaca bak. Lina, ağaca bak, ne kadar değişik. Gördün mü Lina? Ökaliptus. Aa, ö- ökaliptus. <laughs> Okaliptus demek istedim.
Ben sadece sadece ıhlamur kokusu alıyorum.
Ihlamur nerede var acaba?
Bilmem ki.
Okaliptus buymuş.
Veli amcayla gitmiştik. Aynı bunun gibi bir, bir ıhlamur üst dallardan kesti bize.
Erhan resmen ıhlamurun kokusunu ala ala ağacı buldu. Evet, ıhlamur dallarında da var gerçekten. Çok güzel kokuyor. Bu arada İrlanda'da çok ıhlamur ağacına ben denk geldim var ama güzel kokmuyor. Böyle kalın yapraklı mı anlamadım nedenini. Gerçekten şu an inanılmaz kokuyor.
Türkiye'de ıhlamurlar bir ay önce açtı, soldu, geçti. Burada daha yeni açıyor iklimden dolayı.
Yani daha yeni açıyor desek, hani yazın başlangıcı <laughs> desek o da değil. Sanki yaz bitti gibi. Değişik.
Parkı beğenmemiş. Alttaki yorumda İrlandalı bir şey yazmıştı. Evet, bizi pek çok konuda eleştirebilirsiniz ama yeşili nasıl yapmamız gerektiğini biliyoruz. Sonra, sonra da parkın özelliklerini sıralamıştı. Ee, gerçekten parkları çok güzel.
Güzel, evet. Yeşil alanlarını çok güzel yapıyor. Mutlu musun botanik bahçesi <laughs> gezin?
Yani bakıyorum ilgimi çeksin diyor ama hiç ilgimi çekmiyor.
Ama çok güzel yapmışlar.
Evet, güzel yapmışsın. Herhangi bir tea room, böyle bir çay salonu. <laughs> Çay salonu deyince çok böyle kıraathane gibi oldu ama yani zaten çay içmeyi çok severim. Bir de o, e, o çay salonlarındaki, çay mekanlarındaki o atmosferi çok seviyorum. O yüzden böyle bulunca mutlaka içmek istiyorum. Şemsiyemiz düştü.
Evet, şurada.
Şimdi bakalım öyle bir yere gidiyoruz.
Girebilir miyim?
Uuu.
Ben
Nemli. Begonvil.
Bodrum.
Şu an, <laughs> şu an ben Bodrum'a gittim. Ya yalnız Begonvil burada bile, ki burası böyle belki özel bir alan, hani bu çiçekler yetişsin diye, yine de olmamış. <laughs> Çünkü güneş gelmiyor direkt. Yani şurası çok, bilemedim. Üzüldüm. <laughs> Begonvil benim için çok özeldir ki yazıyor da bu arada. Pardon, şöyle Begonvil.